Ailevi sorunlarla boğuşan, suç dünyasının içinde yaşayan ve psikolojisi altüst bir mafya ailesi. Bir yandan normal bir hayat sürmeye çalışırken bir yandan da suç, şiddet, narsizm, aile ve ahlak değerleri arasında kaybolan bir adam. Sadece kendisinin değil, çevresindekilerin, aile üyelerinin de başına gelenleri gözler önüne seren mükemmel bir hikaye. Ailesiyle sorunlar yaşayan adamımız iç dünyasında da psikolojik sorunlarla boğuşmaktadır. Bu durum zamanla fiziksel olarak da sirayet eder. Ve bir psikiyatriste gitmeye karar verir. Psikiyatr doktorumuz ise son derece güzel ve alımlı bir kadındır. Başrolümüz arasındaki diyaloglar başlangıçta kısıtlıdır. Ancak zamanla asıl çocuk ve doktor arasındaki arkadaşlık, suç, şiddet, aşk ve aile gibi konular açılır. Ve günler geçtikçe aralarında bir yakınlaşma olur. Evet sevgili dostlar, yukarıda konusu anlatılan dizi aşağıdakilerden hangisidir? A. The Sopranos, B. Başrolünde Şafak Sezer'in olduğu Altın Dağlı, C. Aile, D. Hepsi. Doğru cevap D. Hepsi olacaktı. Ama yetmez. Şimdi biraz daha yakından bakalım. altı sezon, seksen dört bölüm süren ve tarihin en iyi yapımlarından biri olan The Sopranos, biraz daha yakından baktığımızda yapım, oyunculuk ve senaryo anlamında onlarca büyük ödüle layık görülmüş, eşsiz bir diziydi. Konusuna artık az çok hakimiz. Ancak oyunculuklar gerçekten inanılmaz seviyedeydi. İzlemeyenlere önerelim, devam edelim. İçinde suç, psikoloji, aile ve şiddet gibi kalite olarak değil de konu olarak baktığımızda Türk televizyonlarındaki herhangi bir diziyi bağdaştırabileceğimiz konuya sahip bir diziydi The Sopranos. E böylesine büyük bir yapımın haklarını almak da öyle kolay değildi. Alınamadı da. Bu sebeple Türk yapımcılar da mecburen esinlenme yoluna gitmeye karar verdi. Ve ortaya düşük bütçeli filmlerin kadrolu oyuncularını koyup biraz da yine aynı bütçe seviyesinde komedi serptiğimizde ortaya Altın Dağlı çıktı, çıkmaz olaydı. Hiç girmeyeceğiz buraya. İzlemeyenlere de kesinlikle izlememesini önerelim. Devam edelim. Aradan yıllar geçti. The Sopranos gibi bütçesi Game of Thrones seviyesinde olmayan, senaryo kalitesiyle ilerleyen bir yapımın tam olarak suyu çıkarılmadığı anlaşıldı ve ortaya yepyeni bir esinlenme çıktı. Aile. Öncelikle bu kapıdan girmeden önce ön yargılarımızı bir kenara bırakalım. Kadro amiyane tabirle Şampiyonlar Ligi. Türkiye'nin erkeklerde yakışıklılık ve kalite ölçüsü olan Kıvanç Tatlıtuğ'un başroldeki eşi, yıllar içinde bir marka haline gelmiş Serenay Sarıkaya. Uzun zamandır televizyona iş yapmayan ikili, Netflix gibi dijital platformlarda sürdürüyordu kariyerini. Aile için geri dönmüş oldular. Yanlarında Nur Sürer, Nejat İşler, Levent Ülgen, Canan Ergüder ve çok daha fazlası. Kadroya baktığımızda daha ne olsun dediğinizi duyar gibiyiz. Katılıyoruz. Hatta diziyi yapanların da tam olarak böyle bir denklem kurduğunu düşünüyoruz. Yakışıklı olan Kıvanç Tatlıtuğ olsun, güzel kız Serenay Sarıkaya olsun. Bir de Nejat İşler karizması koyup yanına da iyi oyuncuları dizdik mi tamamdır. Tam olarak bu plan yapılmış, her şey kurulmuş ve tam motor deneyecekken birisi e senaryoyu unuttuk demişçesine bir yapım.
İlk sahneden başlayalım. Uçakta elinde bardağı çapur çupur ezen psikolog Devin'in çıkardığı sesten kimse rahatsız olmuyor. Bir kişi hariç, o da Soykanlar ailesinin oğlu Aslan. Kibar bir dille, altını çizelim kibar bir dille kızımızı uyarıyor ses yapmaması için. Kız bir tripler, bir afralar, bir tafralar. E ne dedi bu çocuk sana? Gayet normal uyardı yani. Hadi tamam, burayı geçtik. Uçak indi, giden yolcu da taksi bekleniyor. Devin taksi bulamıyor ve az önce uçakta zıtlaştığı Aslan, istersen gideceğin yere bırakalım diyor. Kızım burası Türkiye. Birazcık kork, birazcık çekin. Devin de koşuyor, arabaya biniyor. Arabada hani samimiyet akan, iyi aile aracı gibi mütevazi bir araba olsa. Tam iki dakika önce adam vurmuş, şimdi de ihaleye giden çete üyesinin kullandığı V I P araç yani. Ki bir de üstüne aynı aracı bir saat sonra sanki okul servisiymiş gibi tekrar biniyor ama neyse. Görüyoruz ki Serenay Sarıkaya yine höt höt konuşan atarlı kız rolünde. Ama Kıvanç'ın durumu biraz farklı. Zira kendisi eski yıllara yine zengin çocuğu rolüne geri dönmüş. Nerede o mahalle çocuğu Kuzey derseniz görüyoruz ki artık çok uzaklarda.
Hayırdır ne yaylana yaylana konuşuyorsun ya? Ben bu çocuk gibi o tokatları yememek için kendimi yaktım lan. Bir senelik cezamı dört sene yattım lan.
Ha içinde yine bir psikopat var Aslan'ın. Ama bu kez narsist bir adam. Dünyaya sadece kendi gözünden bakan, şiddete başvurmaktan çekinmeyen, ailevi dengeleri şaşmış, suç ve ahlak ikileminin arasına sıkışmış birisi. Dizinin girişinden itibaren bir sofra vurgusu yapılıyor. Kimse sofraya geç kalmaz, kafasına göre kalkmaz, tüm aile aynı anda sofrada, o yemekte buluşmak zorundadır. Ancak amaç yemek değil, birbirlerini yemektir. Camdaki kız da psikolojisi bozuk anneyi iyi oynadığı için başka bir rahatsız anneyi oynaması için aileye transfer olan anne, deli bir babaanne ve etraflarında toplanan diğer benzemezler. Anlayacağınız Aslan'ın ailesi sımsıkı bağlanmış birbirine kördüğümle. Devin de onun gibi yine aile kanadından yaralı. İnsan gün gelir yine kendisiyle aynı yaraya sahip birine merhem olmuş derler. İşte aile tam da bu söz üzerine kurulmuş gibi. Bir anda yakınlaşan çiftimiz direkt aile ve tanışma olaylarına giriyor. Ve buraya geldiğimizde artık bir ne oluyoruz demeye başlıyoruz. Zira karakter derinlikleri yaratılmıyor. Hikaye çeşitlenmiş evet, dört koldan farklı farklı insanların dertlerini, yaşamlarını, sorunlarını ve önlerine gelen engelleri görüyoruz. Gelin olayları hep beraber örelim. Medya patronu husumeti, amca hesaplaşması, annenin neden böyle bir manyak olduğu, babaanne anne ilişkisi, büyük abla anne ilişkisi, büyük abla koca, büyük abla çocuk ilişkileri, küçük kız kardeş anne ilişkisi, Cihan anne, Cihan aslan, Cihan devin, Cihan baba, Cihan Aysel ilişkisi, Arslan baba ilişkisi, Arslan büyük abla, Yancılar aslan ilişkileri, Devin anne, Devin baba, Devin Yağmur, Devin Hülya, Devin Cihan, Devin psikolog kanka ilişkisi. Daha saymadıklarımız da var. Buraya kadar gelip o kişinin varoluşunun, karakterinin temelinde yatan sebepleri, geçmişini göremiyoruz. Zira yüzeysel bir şekilde ilerleyen senaryo, yer yer Twitter'a yazmalık güzel cümleler geçirse de onunla sınırlı kalıyor. Anlayacağınız ortada psikoloji ve senaryo temelli bir hikaye varken karakter altyapıları, dünyaları, motivasyonları tam olarak sunulmuyor.
Eğer bu bir mafya hikayesi ise derinlikler eksik diyebiliriz. Eğer bu tutkulu bir aşk hikayesi ise de karşılıklı bağırışıp, bakışıp, yatışıp erik dalı oynamakla da bir ilişki derinliği kurulamaz. Ayrıca dostlar, psikolojik açıdan rahatsız iki insan ne olursa olsun gerçek hayatta birbirlerine zarar verir. Aslan karakterinin narsistliği bu kadar zirvedeyken, şiddetin her türlüsünün içindeyken bir kadın tarafından cazibeli görülmesi günümüz gençleri için son derece yanlış bir örnek. Serenay'ın devini Aslan'ın mafya kimliğini öğrenince o kadar normal karşılıyor ki yine söylemediğimiz şimdi nereden nereye geldik hissini yaşamadan edemiyoruz. Aynı yerden yaralı iki kişi bir araya geldi ve birbirini iyileştirdi sonucuna ulaşmak inanılmaz yanlış bir mesaj. Zira günümüzde birçok psikolojik ve fiziksel şiddet tam olarak bu temeller üzerine oturabiliyor. Bize kalırsa bu dizinin finali ikilinin birleşmesiyle bitmemelidir. Görüntüler, replikler ve olaylar zorlama bir senaryo hissi yaratıyor anlayacağınız. Umarız gelecek bölümlerde her şeyin açığa kavuştuğu, bir sebebi olduğunu göreceğimiz sahnelerle karşı karşıya kalırız. Zira efsane dizi Ezel gibi sonu başından belli bir dizi değilse Aile, o zaman işler sarpa saracak gibi duruyor. Bir erken final beklentisine girerdik ancak dizi kadrosu o kadar sağlam ki milli maç günü bile yüksek reyting yapmayı başardılar. Ancak bize göre bir süre sonra seyirci isyan etmese de oyuncular bayrağı çekecektir. Kaliteli bir kadro, kalitesiz bir replik havuzunda boğulmamalı. Zira Sopranos dizisi uyarlamaya uygun bir dizi değil. Lokasyonları, karakterleri ve mekanları da dahil olmak üzere kendine has bir dizi. Yani bu diziyi yine A B D içinde tutalım ama Montana'da çekelim deseniz bu bile başarı olamaz. Sonuçta hakları alınmadığı için uyarlama değil esinlenme demek zorundayız. Anlayacağınız dostlar, karşımızda yine Türk dizisi klişelerinin, mafyaların, kavga dövüşlerin, fırtınalı aşkların bulunduğu ancak tüm zamanların daha kaliteli ve eli yüzü düzgün oyuncularla sahnelendiği bir dizi var. Zaman öldürmeye birebir, zaman ayırmaya değmez diyebilir miyiz? E bunun yorumu da size kalsın. Siz diziyi izlediniz mi? Nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.